Bu güçsüzlük, yaşlılığın bir parçası değil. Bu bir hastalık ve bugün onu tedavi etmeye başlıyoruz. Yıllardır size peynir gibi yağlı, tuzlu yiyeceklerden uzak durmanız söylendi. Peki ya size bilimin az önce kanıtladığına göre Türk kahvaltı sofrasındaki üç tanıdık peynirin her gün gücünüzü çalan o hırsızla savaşmak için en güçlü silahınız olduğunu söyleseydim? Benimle kalın. Size gerçeği göstereceğim. Bu değerli bilgiyi kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Böylece daha fazla insanın hayatına dokunabiliriz. Ben Doktor Talha Kaçar. Bu soruna kas erimesi diyorum. Merdiven çıkarken, torununuzu kucağınıza alırken, hatta sadece namaz kılmak için ayağa kalkmaya çalışırken bunu hissediyor olabilirsiniz. Bu normal bir durum değildir. Bilimsel adı sarkopenidir ancak daha da önemlisi durdurulabilir bir durumdur. Yaşlandım, artık güçsüzleşmem normal düşüncesi artık geçerliliğini yitirdi. Bu zayıflık değişen bir vücuda doğru yakıtı vermememizin bir sonucudur. Peynirden kaçınmanız gerektiği yönündeki o modası geçmiş tavsiyeleri unutun. Yanılıyorduk. Bu videoda size karmaşık şeyler anlatmayacağım. Size net bir plan sunacağım. Birlikte üç peynir türünü, onları nasıl yiyeceğimizi ve ne zaman yiyeceğimizi öğreneceğiz. Böylece gücünüzü geri kazanabilir, değerli bağımsızlığınızı koruyabilir ve asla bir yük olduğunuzu hissetmek zorunda kalmazsınız. Birçok hastam bana dizlerinin artık eskisi gibi tutmadığını, kavanoz kapaklarını açmakta zorlandıklarını veya en sevdikleri parka kadar yürümekten yorulduklarını anlatıyor. Bu küçük gibi görünen zorluklar aslında yaşam kalitenizi ciddi şekilde etkileyen büyük bir sorunun işaretleridir. Sorun eklemlerinizde veya enerjinizin düşüklüğünde değil. Asıl sorun kaslarınızın farkında olmadan erimesidir. Vücudunuzun temel direkleri olan kaslar desteklerini yitirdiğinde bütün yapı sallanmaya başlar. Denge sorunları ortaya çıkar, düşme riski artar ve bir zamanlar basit olan günlük işler gözünüzde büyüyen dağlara dönüşür. Biz bu duruma boyun eğmek zorunda değiliz. Bilim, beslenme yoluyla bu süreci sadece yavaşlatmakla kalmayıp tersine çevirebileceğimizi kesin olarak gösteriyor. Ve çözüm sandığınızdan çok daha basit ve lezzetli. Çözüm, yıllardır soframızda olan Ancak gerçek gücünü yeni keşfettiğimiz yiyeceklerde gizli. Size pahalı takviyeler veya zorlu diyetler önermeyeceğim. Size her markette bulabileceğiniz, tadını sevdiğiniz ve ailenizle paylaşabileceğiniz gerçek gıdaların gücünü göstereceğim. Unutmayın, bu videonun amacı size sadece bilgi vermek değil. Amacım size yarın sabah başlayabileceğiniz bir güç ve bağımsızlık planı vermektir. Bu yüzden kağıdınızı, kaleminizi hazırlayın çünkü hayatınızı değiştirecek notlar alacaksınız. Şimdi bu sessiz hırsızın neden ve nasıl çalıştığını anlayarak işe başlayalım. Kaslarınızın sizi terk etmesinin nedeni yaşınız değil, onlara doğru yapı taşlarını vermemenizdir. Kaslarınızı bir inşaat alanı olarak düşünün. Protein o inşaatın tuğlasıdır. Gençken vücudumuz sürekli olarak yeni tuğlalar ekler ve inşaatı büyütür. Ancak altmış yaşından sonra yıkım süreci yapım sürecinden daha hızlı işlemeye başlar. İşte tam olarak bu yüzden zayıflarız. Vücut ihtiyaç duyduğu enerjiyi sağlamak için kendi kas dokusunu parçalamaya başlar. Bu, farkında olmadan her gün gücünüzden bir parça kaybetmeniz demektir. Yeniden inşaata başlamak için kasların bir başlatma düğmesine ihtiyacı vardır. O düğmenin adı lösindir, bir amino asit türüdür. Sorun şu ki bizim yaşımızda bu düğme biraz paslanmıştır. Düğmeye basıp motoru çalıştırmak için daha fazla lösine ihtiyacımız var. Yediğimiz birçok gıda bu düğmeyi tek başına harekete geçirmek için yeterli lösin sağlamaz. Bu yüzden ne kadar yerseniz yiyin, eğer yeterli lösin almıyorsanız kas yapım süreci asla tam olarak başlamaz. Ama denklem burada bitmiyor. İhtiyacımız olan iki temel tuğla türü daha var. Hızlı olanlar ve yavaş olanlar. Birincisi whey proteini, yani hızlı tuğlalar. Bunlar bir anda parlayan bir alev gibidir. Egzersiz veya herhangi bir fiziksel aktivite sonrası anında inşaat malzemesi sağlarlar. İkincisi ise kazein proteini, yani yavaş tuğlalar. Bunlar ise ağır ağır yanan bir odun kütüğü gibidir. Vücuda saatler boyunca yavaş ve istikrarlı bir şekilde tuğla sağlarlar. Özellikle biz uyurken kasların yıkılmasını önlerler. İşte bu yüzden kaslarımızı korumak için hayati önem taşırlar. Savaşı kazanmak için her ikisine de ihtiyacımız var.
Düğmeyi çalıştırmak için yeterli lösin, aktivite sonrası hızlı onarım için yeterli hızlı tuğla ve gün boyu koruma için yeterli yavaş tuğla. Ve birazdan konuşacağımız üç peynir türü bu üç elementin de mükemmel birer kaynağıdır. Vücudumuzdaki bu hassas dengeyi anlamak, doğru besinleri seçmemiz için bize yol gösterir. Sadece protein yemek yeterli değildir. Doğru türde proteini doğru zamanda almak gerekir. Örneğin, sabahları yavaş salınımlı bir protein kaynağı almak, gün boyunca kaslarınızı bir kalkan gibi korurken, gün içinde yaptığınız bir yürüyüş sonrası hızlı salınımlı bir protein almak, anında onarım sürecini başlatır. Birçok insan sadece akşam yemeğinde büyük bir porsiyon et yiyerek günlük protein ihtiyacını karşılayabileceğini düşünür. Bu büyük bir yanılgıdır. Vücudumuz bir oturuşta sadece belirli bir miktar proteini kas yapımı için kullanabilir. Fazlası ya yağa dönüşür ya da boşa gider. Bu bir bitkiyi günde bir kova suyla bir kerede sulamaya benzer. Bitkinin alabileceğinden fazlası topraktan akıp gider. İdeal olan proteini gün içine yaymaktır. İşte bu noktada birazdan anlatacağım peynirlerin stratejik kullanımı devreye giriyor. Her biri günün farklı zamanlarında farklı bir rol oynayarak kas yapım ve koruma mekanizmanızı yirmi dört saat boyunca aktif tutmanızı sağlar. Şimdi bu teoriyi pratiğe dökelim ve kahvaltı soframızdaki ilk iki muhafızla tanışalım. Şimdi mutfağımıza, yani kahvaltı soframıza geri dönelim ve kaslarımızı koruyacak ilk iki muhafızımızı tanıyalım. Bu peynirleri zaten biliyorsunuz ama onların gerçek gücünü belki de ilk defa duyacaksınız. İlk muhafızımız süzme peynir, yani sessiz koruyucu. Evet, o her sabah domates ve zeytinle birlikte yediğimiz yoğun, pürüzsüz peynir. Peki neden bu kadar etkili? Çünkü süzme peynir yavaş salınımlı tuğla olan kazein proteininin şampiyonudur. Onu kahvaltıda yemek, kaslarınızı öğle yemeğine kadar yıkımdan korumaya yardımcı olur. Vücudunuza saatler boyunca sabit bir amino asit akışı sağlar. Bu, özellikle sabahları uzun bir açlık döneminden sonra kasların en savunmasız olduğu zaman diliminde hayati önem taşır. Kullanımı ise çok basit. Karmaşık tariflere hiç gerek yok. Kahvaltıda yaklaşık yarım kase kadar tüketmeniz yeterlidir. Yanına salatalık, taze otlar ekleyin. Bu kadar basit. Süzme peynir sadece protein sağlamakla kalmaz, aynı zamanda tok tutarak gün içinde gereksiz atıştırmalıkların da önüne geçer.
Bu, kilosunu kontrol altında tutmak isteyenler için de ek bir faydadır. Şimdi ikinci muhafızımıza geçelim. O, yoğunlaştırılmış bir hazine olan eski kaşar veya onun İtalyan kuzeni parmesan. Çorbalarımızın üzerine rendelediğimiz veya karpuzla birlikte yediğimiz o sert, lezzetli peynir. Bu peynirin gücü yoğunluğunda gizlidir. Sadece baş parmağınız büyüklüğünde küçük bir parça, şaşırtıcı miktarda protein ve kas yapımını başlatan o sihirli anahtar olan lösin içerir. Özellikle iştahı azalmış veya küçük porsiyonlarla doyan büyüklerimiz için bu yoğunluk paha biçilmezdir. Az miktarda yiyerek çok büyük bir besin değeri elde edersiniz. İkinci olarak kalsiyum deposudur. Kalsiyum olmadan kaslar kasılamaz, yani işlevini yerine getiremez. Bu peynir türü doğrudan kas fonksiyonunu destekleyen kalsiyum açısından son derece zengindir. Unutmayın, güçlü kemikler kadar güçlü kaslar da önemlidir ve bu ikisi birbiriyle doğrudan bağlantılıdır. Üçüncü ve en önemli özelliklerinden biri ise sindiriminin kolay olmasıdır. Uzun olgunlaşma süreci içindeki proteinleri önceden sindirmiş gibidir. Bu da yaşla birlikte hassaslaşan midemizin bu değerli proteini çok daha kolay bir şekilde emmesini sağlar. Protein açısından zengin diğer yiyeceklerden sonra şişkinlik hisseden birçok hastam eski kaşar veya parmesanı rahatlıkla tüketebildiklerini söylüyor. Kullanımı ise yine çok basit. Mercimek çorbanızın üzerine bolca rendeleyin veya kahvaltıda birkaç ince dilim yiyin. Çok fazla yemenize gerek yok çünkü o zaten bir güç paketidir. İşte bu iki peyniri, süzme peynir ve eski kaşarı kahvaltıda bir araya getirdiğinizde güne kaslarınızı hem koruyan hem de yeniden inşa etmeye başlayan bir başlangıç yapmış olursunuz. Ancak asıl kurtarıcımız, en hızlı hareket edenimiz henüz sahneye çıkmadı. Şimdi aktivite sonrası devreye giren o yıldız oyuncuyla tanışma zamanı. Kahvaltıdaki muhafızlarımızı öğrendik. Şimdi sıra özellikle hareket ettikten sonra devreye giren ve anında sonuç veren hızlı kurtarıcımızda. Bu kahramanımız lor peyniridir. Evet, böreklerimize iç harç yaptığımız veya tek başına yediğimiz o yumuşak, az tuzlu ve hafif peynir. Peki lor peynirini bir kurtarıcı yapan nedir? Çünkü lor, diğer peynirlerin üretiminden arta kalan peynir altı suyundan, yani whey'den yapılır.
Bu, onun hızlı salınımlı tuğlalarla dolu olduğu anlamına gelir. Vücudunuzun herhangi bir fiziksel aktiviteden hemen sonra ihtiyaç duyduğu şey tam olarak budur. Bu, ağır bir egzersiz olmak zorunda değil. Bahçede biraz dolaştıktan, pazara gittikten veya ev işlerini bitirdikten sonraki zaman dilimi çok kritiktir. O andan itibaren bir iki saat içinde birkaç kaşık lor peyniri yiyin. Biraz balla karıştırabilir veya sade yiyebilirsiniz, fark etmez. O proteinler en çok ihtiyaç duyulduğu anda onarım ve yeniden yapılanma için doğruca kaslarınıza gidecektir. Bu, yangın çıktığı anda itfaiyenin hemen olay yerine gelmesi gibidir. Gecikme olmaz, hasar anında onarılmaya başlanır. İşte size en önemli bilgi, altın kural geliyor. Zamanlama her şeydir. Az yemekli bir kahvaltı ve zengin bir akşam yemeği efsanesini derhal unutun. Bu, yaş alan kaslar için yapılabilecek en büyük hatalardan biridir. Sabah kahvaltısı en önemli öğününüzdür. Çünkü bütün bir gece aç kaldıktan sonra vücudunuz kas yıkım modundadır. Protein açısından zengin, yaklaşık yirmi beş ila otuz gram protein içeren bir kahvaltı bu süreci anında tersine çevirir. Kahvaltıda süzme peynir ve eski kaşarı birleştirmek güne mükemmel bir başlangıç yapmanızı sağlar. Kas inşaatı sabah başlar, akşam değil. İkinci önemli kural, proteini gün içine yaymaktır. Bütün protein ihtiyacınızı akşam yemeğine yüklemeyin. Vücudumuz bir seferde sadece sınırlı miktarda proteini etkili bir şekilde kullanabilir. Geri kalanı boşa gider. Bu değerli yapı taşlarını israf etmeyin. Proteininizi üç ana öğüne yayın. Sabah, öğle ve akşam. Örneğin sabahları peynir ağırlıklı bir kahvaltı, öğlen bir porsiyon bakliyat veya tavuk, akşam ise balık veya et. Her öğünde istikrarlı bir protein kaynağı bulundurmak, kaslarınızı sürekli beslenmiş ve korunmuş halde tutar. Şimdi aklınızda bir soru olabilir. Peki ne kadar peynir yemeliyim? Yaşınıza ve kilonuza göre günde yaklaşık olarak altmış ila seksen gram arasında proteine ihtiyacınız vardır. Bu miktarın hepsini peynirden almayacaksınız elbette. Ancak bu üç peyniri stratejik olarak kullanarak günlük ihtiyacınızın önemli bir kısmını, özellikle de diğer protein kaynaklarının eksik kaldığı öğünlerde kolayca ve lezzetli bir şekilde karşılayabilirsiniz. Peyniri bir takviye olarak değil, günlük beslenme planınızın akıllı ve temel bir parçası olarak düşünün.
Şimdi tüm bu bilgileri bir araya getirip yarın sabahtan itibaren uygulayabileceğiniz basit ve net bir eylem planına dönüştürelim. Bütün bu bilgileri dinlediniz. Şimdi sıra en önemli kısımda, harekete geçmek. Çünkü bilgi eyleme dönüşmediği sürece hiçbir işe yaramaz. Karmaşık planlara veya kafa karıştırıcı listelere vaktinizin olmadığını biliyorum. Bu yüzden size yarın sabahtan itibaren uygulayabileceğiniz üç basit adım vereceğim. Bu bir reçete kadar nettir. Beklemek yok, ertelemek yok. Adım bir, güç alışveriş listeniz. Bir dahaki sefere markete veya pazara gittiğinizde bu üç şeyi mutlaka alın. bir. Süzme peynir. iki. Eski kaşar veya kaliteli bir parmesan. üç. Taze lor peyniri. Bu üçünün buzdolabınızda daima bulunmasını sağlayın. Bunlar sizin ilacınız, sizin güç kaynağınızdır. Raflardaki en ucuz, en işlenmiş ürünlerden kaçının. Mümkünse güvendiğiniz, bildiğiniz yerlerden içindekiler listesi kısa olan ürünleri tercih edin. Unutmayın, bu vücudunuza yaptığınız bir yatırımdır ve en iyisini hak ediyor. Adım iki. Yarının örnek öğün planı. Bunu bir yere not alın. Sabah kahvaltısında yarım kase süzme peyniri, yanında domates, zeytin ve bir dilim de eski kaşarla yiyin. Bu, güne kaslarınızı koruyarak başlamanızı sağlayacak. Sabah yürüyüşünüzü veya hafif hareketlerinizi yaptıktan sonraki bir saat içinde birkaç kaşık lor peyniri tüketin. Dilerseniz üzerine bir tatlı kaşığı bal gezdirebilirsiniz. Bu, kaslarınızı anında onaracaktır. Öğle ve akşam yemeklerinizde diğer protein kaynaklarınızı, örneğin tavuk, balık, et veya bakliyatları ihmal etmeyin. Yemeğinizin üzerine rendelenmiş eski kaşar ekleyerek protein değerini kolayca artırabilirsiniz. Bu planı uygulamak, günlük rutininize sadece birkaç küçük değişiklik eklemek demektir. Ancak vücudunuz üzerindeki etkisi çok büyük olacaktır. Adım üç. Kendinize bir söz verin. Sözlerime kulak verdiniz. Bilim yol gösterdi ve gelenek bize araçları sundu. Seçim şimdi sizin. Güçsüzlük, yaşlılığın kaderi değildir. Güçsüzlük çoğu zaman bir tercihtir. Yarından itibaren farklı bir tercih yapın.
Gücü tercih edin, bağımsızlığı tercih edin. Ailenize yük olmadan kendi işinizi kendiniz görerek, torunlarınızla oynayarak, ibadetlerinizi rahatça yerine getirerek yaşlanmayı tercih edin. Sağlığınız ve onurunuz kendi tabağınızda duruyor. Başlayın. Sadece başlayın. Bugün bu videoyu izleyerek ilk adımı zaten attınız. Şimdi ikinci adımı atma ve bu bilgiyi hayata geçirme zamanı. Kendinize doksan günlük bir deneme süresi tanıyın. Bu üç peyniri anlattığım şekilde hayatınıza dahil edin ve vücudunuzdaki değişimi gözlemleyin. Eminim sonuçlar sizi şaşırtacak. Unutmayın, güçlü bir gelecek bugün attığınız küçük ama kararlı adımlarla inşa edilir. Şimdi gidin ve peynir yiyin. Gelecekteki kendiniz size bunun için teşekkür edecek.